Merhabalar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün mutfağımda karnabahar sebzesiyle şöyle kıymalı güzel bir yemek hazırlayacağız. Yemeğimiz için gerekli malzemeler. Benim şöyle bir karnabaharım var ama hepsini kullanmayacağım. Sizler de aile sayısına göre miktarını ayarlayabilirsiniz. yüz yüz elli gram kadar kıymam var. bir adet havuç, iki diş sarımsak, bir domates ve bir adet de kuru soğanım var. Biraz boylarını küçültüyorum. iki üç yemek kaşığı kadar sirke koydum. Biraz sirkeli suyun içerisinde beklesin. Ben bu arada diğer sebzelerimi doğrayacağım.
Tenceremi ocağa koydum, altını açtım ve sıvı yağ gezdiriyorum. Şöyle klasik çay bardağının dörtte üçü kadar. Evet, şimdi soğan ve kıyma birlikte sotelensin. Yarım tatlı kaşığı biber, bir tatlı kaşığına yakında domates salçası ilave ettim. Şimdi salçalarımızla birlikte kavurmaya devam edelim. Havuçlarını da ilave ettim. Şöyle iki diş sarımsağımız vardı. Onları da içerisine doğrayacağım. Tenceremizin altı çok açık olmasın bu kavurma işleminde. Yavaş yavaş hep birlikte kavrulsunlar. Evet, şimdi domatesle birlikte biraz pişsinler.
Tuzunu, karabiberini, kimyonunu, biraz da acı olmayan bir pul biberim vardı. Ondan ilave ettim. İstediğiniz miktarda koyarsınız baharatlarınızı. Biraz daha pişsin. Karnabaharlarını ilave ettim. Şimdi üzerine suyu gezdiriyorum. Çok az bir su daha koyacağım. Evet. Şimdi hiç karıştırmadım dikkat ettiyseniz. Üzerini kapatacağım. Kaynamaya bırakacağım. Yemeğimiz kaynamaya başladı. Ben hala karıştırmadım. Biraz daha pişsin. Arkadaşlar yemeğimiz pişti. Karnabaharını kontrol ederek anlayabilirsiniz piştiğini. Altını kapatıyorum. Evet, kıymalı karnabahar yemeğimiz pişti, servisini de yaptım. Gayet güzel bir yemek oldu. Tam da mevsimi bu sebzenin. Yapın, ailenizle, sevdiklerinizle paylaşın. Bir dahaki tarifimde buluşmak üzere diyorum. Hoşça kalın.